Geldim oturdum sıraya, kız baktı böyle. Deniz dedi ben lezbiyenim ama.
<laughs>
Dedi ben dedi erkeklere karşı dedi hiçbir şey hissetmiyorum dedi. Lan ben bir yıkılmışım var ya, ananı sikeyim. Baksana Aziz bana paso, post atıyordu bir ara, hiçbirini de izlemiyordum ama.
Zedik Smurf'i ignore'luyor, krala bak.
Lan vallahi ya kanka o hiç komik olmayan videolar atıyordu ya.
<laughs>
Ha, anladım.
Oğlum bence zıplayıp potaya asılmak topa tekme atmaktan daha zor amına koyayım.
Sorun şu ki Ronaldo smaç da vurabiliyor.
Lan LeBron da gol atabiliyor amına koyayım.
iki seksen yediye kadar zıplayabiliyor. <laughs>
<laughs>
Ya git kanka Allah aşkına ya.
Sana bak.
Ama
Cedi Osman, Cedi Osman highlight yazsana Allah aşkına ne çıkacak?
Türkiye maçı çıkıyor değil mi amına koyayım?
on dakikanın üstünde video çıkmaz amına koyayım.
<laughs>
Ya of. Aha Gragas açık.
Gragas açık ne amına koyayım, hayatında oynadığın çar mı?
<laughs> Aa, sanki her oyun banlanıyor.
<laughs>
<laughs> Aa açık oğlum oha. <laughs> Aa Zoe ne haber?
Zoe açık lan. <laughs>
Oğlum, <laughs> oğlum Zoe açık lan.
Bu ne amına koyayım ya? Animeleri dublaj izleyeni sikeyim. Anime izleyeni sikemezsin kanka.
Anime izleyenler. <laughs> Alo.
<laughs>
Alo. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ma Alo.
Ne oluyor ya?
Alo.
Oğlum nereden konuşuyorsun lan sen? Allah Allah alo. Gel.
En güzel günüm. Çal.
Ben duman değil buhar nokta org'dan buldum sanırsam.
Duman değil bu var nokta org.
<laughs> Üç. <laughs> Ben de on altı bin beş yüz elli.
Pardon lan, on altı bin dört yüz otuz bir level'mış.
Oha.
Aa yirmi, otuz iki, otuz altı, kırk, kırk, kırk üç, kırk dokuz, elli bir. Ne oldu ya amına koyayım?
<laughs>
<laughs> altmış bin level oldu.
O otobalık farmı da çalışmıyor.
<laughs> Helal. Ananı sikeyim.
Benim çalışmıyor.
Beni kurtarman lazım şu an.
Neden?
<laughs> Alo.
Neyden kurtarmam lazım?
<laughs>
Salak. Nasıl ya? Ha.
Sen devasa bir şey göstereyim mi?
Koy. Göster. Oha. Oğlum bu da bayağı büyük lan bu.
<laughs> Çok oğlum bu fazla büyük ama.
Bak, piksel olarak bile benimkinden büyük.
<laughs> Ben biraz yatak yapacağım.
Neden? Yardımcı olmak varken neden mal mal takılıyorsun?
<laughs> Amına koyayım.
Mal oğlum. Ne ya amına koyayım?
<laughs>
Neye gülüyorsun bir de?
Gayet güzel oldu bence ama.
Ne? Ne?
Orada dur bakayım. Geliyor. Gerçi nerede olduğun hakkında en ufak bir fikrim bile yok.
Tamam. <laughs> Niye duruyorum orada o zaman?
<laughs> Dur dur tamam.
Ya ne yapıyorsun? Ee,
<laughs> Artık sergi alanısın amına koyayım.
hmm.
<laughs>
Bence tam da sergilenecek bir tiplemeyim ha.
Uçuyor. Kanka bence sen de buradan buraya atlayacak yetenek yok ha, gel. Gel be. Bak benim gibi yapabilecek yetenek yok sende. İzliyor musun?
Ne? Ha.
<laughs>
Al. <laughs> Varmış demek ki.
Yok. Neredesin amına koyayım?
Sende gözüküyor mu ha?
<laughs> Gel. Şeye kadar yolumuz var amına koyayım.
Ananın amına kadar.
<laughs> Aa geldik.
Geldi.
Aa sikeyim.
Lan mal. Neyse ben su koydum. Yere girdim ya.
Kal bakayım orada. <laughs>
Ya ananı. Öleceğim. Ha aynen. Onu yapmak lazım.
Zombi çıkar.
Beraber varalım.
Lan ne bağırıyor bu ya?
Dalgalı.
Vuracağım şimdi kafasına gidip.
<laughs>
<laughs> Diye bağırıyor manyak. <laughs>
Nasıl?
Ben öyle istemiyorum. Güzel olsun. Bu kadar uğraşıyorsak bari.
Lan Creeper! Lan Creeper! <laughs> Lan bro!
Nerede? Nerede patladı?
Lan evin iç, demin şimdi yaptığımız yerde patladı.
Ya nasıl?
Bunlar nasıl kaçıyor?
Küçükler.
Küçüklere vurayım mı?
Tamam giriyor giriyor.
<laughs> Bir blokla eleman.
<laughs> Şuraya gitti.
<laughs> Oğlum bir tanesi kaçıyor. Neyse bunu salıyorum. Belki buluruz bir ara.
<laughs> Bir, bir, bir blokla eleman.
<laughs> Vur! Vur!
Lan kule, lan kule, kule, lan salak.
Vur!
Ee,
<laughs>
vurdum tamam. Eyvallah.
Tamam hele.
Lan kessene şunu.
Kesiyorum.
Kesemiyorum.
Tamam çık. Çık çık amına.
Aa ben intihar ettim.
Oğlum sen ne mal adamsın ya.
<laughs> Gel kes gel kes. Ben kardeş ben ne mal.
Aa, Twitch T V hakkı Onur Turna.
Gel gel.
Lan ne yapıyorsun? Aha!
Klip var, klip var, klip var, klip var.
Tamam oğlum çok iyiydi lan. Onu da deşersin, ultin var. At direkt ultiyi kafana. Ha. Oy öldü. <laughs>
Cedi Osman. Amına kodum LoL oynayacağına şut çalışsa bir sikime yarar belki.
Aha Teemo. Teemo. Oha o nasıl flash? Flash atmasan yaşıyordun.
Oğlum o flash buraya niye gitti ya?
<laughs>
Hayır. Ben buradaki şu dağı görmedim amına koyayım. Allah'ını s**eyim. Sonunda. Uygunsuz bir dil kullandığın için oyunun geri kalanı boyunca susturulun ve artık sohbete yazılanları göremeyeceksin.
Evet evet bu.
Lan bu ne? Allah'a sövünce artık böyle mi oluyor? Oğlum Allah'a sövmüyor mu?
doksan dokuz ne yazmış olabilir lan? Spamdır herhalde. Deniz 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 falan.
<laughs> Yok kanka.
Ciddi doksan dokuz böyle. Hepsi uğraşılmış.
Kanka yüz oluyor dur.
<laughs>
Evet hepsi uğraşılmış.
Oha! Nasıl olur?
Lan oğlum bu ne ya? Lan kim okuyacak bunu? Mal mısın ya? Of. Hadi hadi öl öl. Ya ananı sikerim Onur senin ha. Dangalak orospu çocuğu.
E yedim.
Nasıl bir çalma? Oğlum nasıl bir adamsınız ya?
<laughs>
Allah'tan sen çaldın. Kyle çalsaydın anasına sövmüştüm yani bir paragraf.
Flash'e attım bu arada sadece. <laughs> Bu kadar mal olamayız ya.
Acayip malız. Çok malız. Fazlasıyla.
<laughs> Ben şunları alayım ya.
Ziyadesiyle malız. Gir al onu da.
<laughs>
Şunu da al. Güzel.
Çok saçma. <laughs> Giresunluyum ben. <laughs>
Ben Kür Kürdistanlıyım. Ya.
Şu ne oğlum, her yer totem şey.
Tamam.
Şunu kapatalım. <laughs> Harbi kapattığım için öldü galiba. <laughs>
Aa, mantara bastı.
Flash attı adam.
Ananı sikeyim yine bana ne?
<laughs> Salaklar ya.
<laughs> Hayır. Aa, hayır. Klip al.
<laughs> Gerizekalı. Yedi.
sekiz.
<laughs> Salak evlat.
<laughs> Ama güzel oldu tam zaman.
Akdeniz'de mi deprem olmuş ama İstanbul yok kanka. Ama muhtemelen denizin açıklarıdır ama.
Denizin kapalılarında olmamış mı?
Ha piç seni, ananı sikeyim.
<laughs> O ne oluyor lan?
<laughs>
Bu nasıl bir tilki amına koyayım? <laughs> Orospu çocuğa bak. Mal enerji yok işte. Gerizekalının bu.
Soraka öldü ne?
Ya sen ne diyorsun oğlum ya? Sen kimle konuştuğunun farkında değilsin ha.
Kata da o da.
Ya onu da keserim bu canla.
Senin ben anneni sikeyim, kes o zaman ya. Tipe bak amına koyayım. <laughs> Kanka ben onu da keserim bu canlı ama şimdi değil.
Helal helal helal.
<laughs>
Şimdi yok.
Kanka bu adam bilmiyor, öldü.
O adam ölmeyecek.
Kanka ben fazla iyiyim amına koyayım.
Neyse sen öl, sen öl, sen öl, sen öl. Hadi öl. Ya üf. Niye ölmüyor ya? Bu çar niye ölmüyor ya?
Basitsin amına koyayım. Basitsin ya. Çok kötü oyuncusun lan.
Lan aa lan aa, şaka gibi amına.
Gel giriyorum ben buna. All in. All in gel.
Hayır lan salak. Oyun yaptı adama bak. <laughs> Helal helal.
<laughs> Çok en önemli skillimi açtığıma inanıyorum.
Ne olur ki açtığını söyleme.
Söylemem.
Hayır ya. Gerizekalı evladı ya.
<laughs> Sizin evden gözüküyordur o mor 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 hoodie'li.
Aa, tabii oğlum mal koşarken gördüm lan.
<laughs> Kaçıyor dedim o. Bu.
Bağırdım ben de amına koyayım vatan hainisin bana göre diye.
<laughs>
E izle o zaman.
Yok. Kanka hepsini canını düş... Ya mal adam ya.
Oy!
Ne mal adamsın ya.
<laughs>
Keşke intihar etsen. <laughs> Bence vatan hainisin. <laughs> Vatan hainisin bana göre.
Oğlum zaten ölecektim, bir şey yap.
Vurma bana vurma.
Oğlum ne, nereye attım lan? Sağ solu şey attım ya.
Aa ben penta atıyorum yanlışlıkla.
Yok
Lan
Kanka saldım saldım.
atamazsın bence.
<laughs> Lan <laughs> lan nasıl attım oğlum?
Ya nasıl yani ya?
Yanlışlıkla attım amına koyayım. <laughs> Sen şey yapma.
Yapmıyorum ki zaten öldürmem.
Oy! Oy! Gördün mü? Şimdi öldürüyorsa.
Lan mal, sen oyundan çıktın botun üstündeyken bot da gitti.
<laughs> Tam bir dahakine gelir işte girince.
Ya oğlum ya.
<laughs> Ne olacak ama iki tahtam yok mu mal?
Yok oğlum, dört tahta o.
<laughs> Salak.
<laughs> Oğlum iki on iki ne ya? Hayalindeki boy filan mı amına koyayım? O yüzden mi böyle oynuyor?
Hmm. Kanka zor ya.
Hala var.
Fizz zor çar.
Ya siktir git. Al çamaşır ekiyorsun orospu çocuğu alttan. Tabii zor gelir amına koyayım. Ya amına